Arkadaşlar bugün çok pratik, aynı zamanda çok lezzetli bir tarif paylaşacağız. Somun ekmeği gördüğünüz şekilde ortadan ikiye kesin. üç adet yumurtayı bir kaseye kırın. Biraz tuz ekleyip yumurtaları çırpın. Kestiğiniz ekmeklerin iç kısmına tereyağı sürmek çok lezzet katacaktır. İkisine de tereyağı sürün. Ardından domates sosu veya domates suyu ile ekmeklerin iç kısmını ıslayın. Yine ekmeğin iç kısmına bıçakla kesikler atın. Bizim yaptığımız gibi küp şeklinde kesikler atabilirsiniz. Yumurtaların üçte ikisini ekmeğin içine dökün. Bıçak izlerini ekmeğin iç kısmına biraz yumurta girmesi için yapmıştık zaten. Ekmeğin tüm yüzeyine uygulamaya çalışın. Evde bulunan malzemelerinizden yola çıkarak üzerine eklemeler yapabilirsiniz. Ben jambon, sucuk ve peynir kullanacağım. Bunun yanı sıra ince dilimlenmiş domates, mantar, zeytin, kaşar peyniri ve benzeri malzemeler de ekleyebilirsiniz. Malzemeleri eşit bir şekilde ekmeğin yüzeyine dağıtıyorum. Biraz daha tuz ekleyebilirsiniz. Kalan yumurtayı da fırça yardımıyla üzerine sürün. Fırını yüz doksan iki yüz dereceye ayarlayıp ısınmasını bekleyin.
on beş yirmi dakika içinde pideniz hazır olacak. Denediğinizde oldukça lezzetli olduğunu göreceksiniz. Dışı ağızda kolay dağılan çıtır, içi ise yumuşak bir sonuç elde edeceksiniz. Bu tarifimiz size pizzayı da pideyi de aratmayacak. Misafirlerimize ikram ettiğimizde daima çok beğendiler ve kesinlikle tarif sordular. Pratik tarifimizi beğendiyseniz videoya like bırakabilirsiniz. Yeni çalışmalarımızdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.